Arkadaşlar bugün size güzel bir tavuk yemeği tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Şöyle güzel bir e, lohanta sotesi yapacağız. 5 kişiye bir tane orta boy soğan. Lohantalarda, restoranlarda yapılan orijinal yemek neyse aynısını yapacağım arkadaşlar. Zaten orada da biz yapıyorduk. Bir tane ver kapya. Difrizden çıkarttım dondu. İçine iki tane de köy biberi doğradım. Şöyle bir tane de sivri biber almış onu doğrayım. Soğanın içine iki diş de sarımsak. Kenarda iki diş sarımsak da en son yemeğin altını kapatırken baharatlarla beraber atacağım. Sıra geldi sotemizin tavuğunu doğramaya. Arkadaşlar lokantada, restoranda yemek yaparken 160 gramdan aşağı hesaplamayın. Olması gereken gramaj 180 gram de doğrarken çok fazla kalın doğramayın. İnce doğrayın. Kalın doğradığınız zaman yemeğin içinde görüntüsü çirkin olur. Şu şekilde görüyor musunuz? 180 gramdan doğrarsanız kişi başına 14 parça et düşer. Tavuğumuz da hazır. Ocağın başına geçiyor. Tavamızın altını yaptık. İçine yarım fincan bir sıvı yağ boşaltıyorum. Arkadaşlar 5 kişilik yemeklerde yarım fincan sıvı yağ yeterli oluyor. Yağımız bir ısınsın. Ocağımız yüksek ateşte. Hemen tavukları şöyle bir atıyoruz. Ocağın altını hiç düşürmüyoruz. Arkadaşlar tavukları kendi bırakmayınca tavukları karıştırmayacağız. Eğer karıştırırsak ne yapar? Tavanın dibine yapışma bak, istediğimiz sonucu elde edemeyiz. Yüksek ateşi hiç düşürmeyelim. Ortalama 2-3 dakika geçti. Şöyle bakıyoruz. Tavanın dibine yapışmamış. Görüyor musunuz arkadaşlar? Eğer yapışmış olsaydı, biz buna dokunmayacaktık. Yüksek ateşte artık bunu çevre çevreli, ne yapacağız? Güzel çekeceğiz. Hepsi aynı şu renge gelene kadar. karamelize olana kadar. Arkadaşlar tavuklarımızın hepsi şöyle gördüğünüz gibi karamelize oldu. Şimdi bu tavukları alıyoruz. Alırken dibindeki yağını bırakacağız. Dibindeki yağ bize diğer malzemeyi kavurmada lazım olacak. an altını kıstım. Hemen tavukları bir alalım. Tavuğun hepsini aldık. Soğanını döküyoruz. Aynı tavuğun yağında Orta ateşte soğan da kavuracağız. Ee, tabii daha çabuk kavrulabilmesi için dibine yanmaması için bir kapak kapatıyorum. Bir sulansın. Şöyle bakın. Soğanlarımız da iyice kavruldu. Ee, tavuk da rengini verdi. Dibine yapışmış olan tavuklar. Hiçbiri kalmadı. Tam bu aşamada domatesi biberi döküyoruz içine. Tomatı ve biberle beraber kavurmaya devam edeceğiz. İşimiz çabuk olsun diye tekrar kapağı kapatıyorum. Orta ateşin biraz üstüne alıyorum. Ortalama bir dakika bu şekilde kavuracağız. Şöyle bakın, domatesler, biberler tam kavruldu, tam lezzetini verdi. Bir yemek kaşığı domates salçası atıyor. altını kısıyoruz domates salçasını şöyle bir dakika bütün sebzeleri hem değdireceğiz hem de e, midemizi rahatsız etmesin diye kavuracağız tam iki dakika geçti arkadaşlar salça dibine yanmaya başladı bu aşamada içine bir tatlı kaşığı un atıyoruz unu şöyle bir karıştırıyoruz yemeğimiz özlü olsun Ekmeğe banıp da yiyebilirim. Pilavın üstüne koyup yiyebilirim. Çeşme suyu gibi olmasın. Onu karıştırdık. İçinde hiç un görünmüyor. Bir su bardağı soğuk su veriyoruz. Bundan sonraki su oranı size kalmış. Ocağımın altını tekrar açtım. Şöyle bir karıştırıyorum. Un içinde bir çözülsün. Arkadaşlar bundan sonra bu yemek pişti. Bu yemeğe Kaynadıktan sonra ortalama 2-3 dakika içerisinde sunabilirsiniz. Çok bir şeyle uğraşmanıza gerek yok. İkinci bardak suyumuzu da verdik. Şöyle bir daha karıştırıyoruz. Bir kaynasın, su ayarlamasını yapacağız. İçine doğranmış. 400 sarımsak atıyor tavuğunu atıyorum yoğunluğunu nasıl istiyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz önce bir kaynasın yemeğimiz yemeğimiz kaynadı şöyle bakıyorum yarım bardak su daha ilave ettim bir daha su ilave etmem isterse taş gibi olsun sebebi de yemeğimizin komple lezzetini alır götürür çok fazla suyu bu yemek sevmez arkadaşlar. İçine yarım tatlı kaşığı bir karabiber bir tatlı kaşığı pul biber silme bir tatlı kaşığı da tuz atıyorum tuz atarken de korkuyorum yemek tuzlu olmasın şöyle bir karıştırıyorum. Arkadaşlar bu yemeğimiz pişmiş. Şimdi bundan sonra orta ateşe alıyorum çok fazla değil sadece 2-3 dakika kaynatacağız altını kapatacağız. Yemeğimizi 3 dakika kaynattık. Şöyle bakın arkadaşlar. Hemen ne yapacağız? Yemeğimizi sunacağız. Bunun yanında güzel bir pilav gider. Daha önce de söylediğim gibi bu yemeği iki şekilde sunabilirsiniz. Hemen şöyle bir şunu şöyle bir alalım. Pilavımızı basıyoruz. Yemeğin kokusu bile ne diyor? Ye beni, ye beni diyor ya da şöyle tam lohanta restoran işi sunu yemeğimizi doldururuz. Şöyle yemeğe yakından bir bakın. Bu yemek yenmez mi? Tam ne yeme? Ekme, ban yeme. Şöyle evet, bir şey. Şeyler... Bu yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı örtücü video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şer yapar. Siz isteyin. Biriniz yapalım.